Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Ve bu seferki videoda ne yapacağız? Atamadan konuşacağız ama önce hemen kendime bir kahve alayım ve bu derin mevzuya girelim. <laughs>
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars.
Wow! Aslında şu an çok uzaksınız ama aynı zamanda çok yakınsınız. Kahvem arkada kaldı. Burada video çektiğimde bir karanlık oluyorum, fark ediyor musunuz? Umarım iyi bir açı ayarlamışımdır. Birincisi şu an aşırı sıcakladım. İkincisi kameranın açısını ayarlayana kadar canım çıktı. Ya camı açsam acaba çok sesi gelir mi? Onu bilemediğim için camı da açamıyorum. Anlatmanın gerçekten çok zor olduğu bir şeyi anlatacağım şu an. Yani bunu atamaya girmeyen tıpçılar, hani daha atama zamanı gelmeyen tıpçılar bile bilmiyor. Yani öyle karışık bir şey aslında. Biliyorlardı da hani mesela ben bilmiyordum yani. Şimdi öncelikle çok genel bilgilerden başlıyorum. Devlet ataması ne? Devlet ataması şu. Siz tıp fakültesinden mezun olduktan sonra, yani 6 sene bittikten sonra tıp fakültesinden pratisyen hekim olarak mezun oluyorsunuz. Bu ne demek? Yani herhangi bir uzmanlığı, bir uzmanlıkta bir branşı olmadan sadece sek pratisyen doktor olarak mezun oluyorsunuz. Ve devlet sizi atamaya sokuyor. Atamaya girmek zorunlu. Mezun olduktan sonra siz de ilk denk gelen atamaya girmek zorundasınız. Atamaya göre de atandığınız yerde işe başlıyorsunuz devlet memuru olarak. Ve bunların farklı farklı çeşitleri var. Atanabileceğiniz yerlerin bir sürü çeşidi var. Çeşidi dediğim şöyle. Mesela bir acile atanabilirsiniz. Acilde doktor olabilirsiniz. Yani siz hastaneye gittiğinizde, acile gittiğinizde orada sizi muayene eden kişilerden biri olabilir. Pratisyen hekim yani, ya da acil uzmanı değil de pratisyen ama, tamam mı? <laughs> Bu ikisi farklı şeyler. Ya da aile sağlığı merkezlerindeki aile hekimi doktorlar gibi orada doktorluk yapabilirsiniz. Ya da ilçe sağlık müdürlüğünde işe başlayabilirsiniz. Onlar da şu an korona döneminde filyasyona çıkan bölüm. Normaldeki işleri de tam olarak net olarak bilmesem de onlar da şu an hem filyasyona çıkıyorlar hem de denetlemesini, aşıların denetlemesini, okulların aşılanması falan bu tür şeylere bakıyorlar. Ve bir de atanabileceğiniz ambulans acil komuta merkezi diye bir yer var ki en çok tercih edilen bu ve çok yani çok kadro açılmıyor buna. Onda da ambulansların işte hangi ambulansın nereye gideceğini, hangi hastaya ambulansın gitmesi gerektiğini falan kararlaştıran bir merkez var.
Orası. Başka aslında bir sürü yer var. İşte acil bilmem ne merkezi falan. Böyle bir sürü şey var aslında. Hastanelerin de bir sürü fark var. Bir eğitim araştırma hastanesi var aciline gittiğiniz. Ya da işte direkt devlet hastanesi olan hastaneler var. Yani atamayla çeşitli yerlere gidebiliyorsunuz ve nereye giderseniz gidin atamayla pratisyen hekim oluyorsunuz. Yani şu an atamaya girdiğimde bir işte çocuk doktoru falan olmayacağım. Pratisyen hekim olacağım. Eğer atamaya girmek istemiyorsanız, ya böyle bir şansınız yok ama atandıktan sonra istifa hakkınız var. İstifa edip TUS'la çalışabilirsiniz. TUS'la sonra başka bir yere uzmanlık öğrencisi olarak, asistan olarak başlayabilirsiniz. Kendiniz nasıl bir yol çizerseniz, yani istifa hakkınız var. İlla atandığınız yere gitmek zorunda değilsiniz. Şimdi atamanın genel hatlarını anlatıyorum. Atamada önce kadrolar belli oluyor ve kadrolar belli olduğunu, yani her sene aynı yer aynı şekilde kadro açmıyor. Bu sene sanırım koronadan dolayı çok fazla şehirde çok fazla kadro açıldı. Ve tabii ki de bunlar işte doğudan batıya her ilde bir sürü kadro oluyor. Normalde mesela Ankara'da bu kadar çok kadro yoktu ama bu sene Ankara bir sürü kadro açtı ve korona çünkü çok fazla arttığı için ve iş yükü de çok arttığı için şu an doktora çok ihtiyaç oldu tabii ki de. Kadrolar açılıyor ve sonra siz bir tercih listesi yapıyorsunuz. 10 tane tercih hakkınız var ve bunu işte internet üzerinden yaptık bu sene. Normalde nasıldı bilmiyorum, korona yüzünden böyle sanırım. Siz 10 tane tercih belirtiyorsunuz. İşte mesela atıyorum birinci tercihim Konya Eğitim Araştırma Hastanesi. İkinci tercihim İstanbul Şişli Etfal işte Devlet Hastanesi falan, böyle tercih yapıyorsunuz. Ama bu tercihleri neye göre yapıyorsunuz? Bunu çok detay vermek istemiyorum. Bir uygulama geliştirilmiş. Onun üstünden biz şu an tercihler hakkında konuştuk. Diğer hekim insan, yani diğer mezun doktor insanlarla ve doktor insanlar, doktor arkadaşlarla beraber. <laughs> Ama uygulamanın şu an reklamını yapmak istemiyorum. Zaten tıp okuyup atamaya girecek olan insanlar mutlaka duyacaklardır. Şimdi esas geliyoruz meseleye. Neden bu atama herkes farklı oluyor? Şimdi siz tercihinizi yaptığınızda birinci tercih... Şu an çok yorulacağım. Şimdi öncelikle herkesin ilk tercihinin kurası çekilir. Mesela atıyorum ben Ankara Yıldırım Beyazıt Eğitim Araştırma Hastanesi'nde 3 kadro var. Ve ben orayı istiyorum ve birinci tercihime yazdım. Eğer bu 3 kadroyu 3 kişi birinci tercihine yazarsa üçümüz de oraya yerleşiriz. Ama eğer bu 3 kişilik kadroyu 5 kişi yazarsa bu 5 kişi içinden kura çekilir. Ve 5 kişinin içinden çıkan 3 kişi A, B, C kişiler olsun. Onlar o 3 kişilik yere yerleşirler. Kurada çıktığı için şansa göre yani 5'te 3 şansları vardı. Bu kalan 2 kişiye ne olacak? Bu kalan 2 kişi de ikinci tercihlerine yazdığı yerin kurasına tekrar girecekler. Çünkü birinci tercihlerindeki yer maalesef çıkmadı. O yüzden ikinci tercihlerine düşüyor. Ama şöyle bir durum var. Mesela atıyorum ikinci tercihinize de yazdığınız Gülhane'yi. Ama Gülhane'nin zaten 3 kontenjanı vardı ve İlk tercihine yazan 3 kişiyle o 3 kontenjan dolduysa sizin ikinci tercihiniz şu an ölü tercih. Yani ikinci tercihinizin kurasına katılamıyorsunuz. Çünkü onu zaten birinci tercihine yazan kişiler doldurdu. Bu sefer sizin üçüncü tercihinize düşüyor.
Anlatabildim mi bilmiyorum ama birazcık yaşamak gerekiyor sanırım tam olarak anlamak için. Yani esas ana konu şu: en önemli tercihiniz birinci tercihiniz. Diğer kişilerin tercihlerinden haberdar olarak tercih yaparsanız belki ikinci, üçüncü tercihlerinizin de kurasına katılabilirsiniz. Ama gerçekten en önemli kuranız, en önemli tercihiniz ilk tercihiniz. Çünkü ilk tercihinizin kurasına kesin olarak katılıyorsunuz ve orada mutlaka bir şansınız var. Yani bir kişilik kontenjan olsun, oraya 10 kişi yazsın, onda bir şansınız kesinlikle var. Ama ikinci tercihinize yazdığınız yerin dolup dolmayacağını bilmiyorsunuz ve eğer dolarsa zaten birinci tercihine yazanlarla beraber o kuraya zaten giremiyorsunuz. Yani şu an çok iyi anlatamayacağım bence. Yani anlattım bence. <laughs> Ama herkes çok net anlayamayabilir ama olay bu. Birazcık karışık. Atıyorum 10 tercihinize de giremediniz. Ne oluyor? O zaman herkes yerleştirildikten sonra açıkta kalan hastanelere o kalan kişiler dağıtılıyor. Yine kura şeklinde. Mesela Van'daki hastane çok tercih edilmiyor. Aslında Van çok güzel bir şehir. Tercih ediliyordur bence. Diyelim çok tercih edilmiyor ve 30 kontenjan açmış. Ve orada kimse tercih etmediği için 5 tane kontenjan boş kalmış. Bu genel kuraya kalan kontenjan olmuş oluyor ve hiçbir tercihine yerleşemeyen kişiler de oralara kura çekilerek yerleştiriyorlar. Yani atamadan her türlü bir yere atanmış olarak çıkıyorsunuz. Ama hangi şehir ya da hangi yer olduğu sizin isteğinize bağlı değil. Biraz şansınıza bağlı açıkçası. Böyle. Yani her türlü kesinlikle atanıyorsunuz. Genel kura çok hoş bir şey değil. Yani istemediğiniz bir şehre de atamanız çıkabilir. Sonuçta oradan dönüş kolay değil yani. Belki istifa etmeniz gerekebilir. Ama istifa etmek istemiyorsunuzdur. Paraya ihtiyacınız vardır. Çalışmak istiyorsunuzdur. Hani şansınız yaver gitmediyse zor bir durumda kalıp çalışmanız gerekebilir. Böyle. Ya da istifa edip dediğim gibi TUS'a çalışıp istediğiniz bir uzmanlık alanında, istediğiniz bir şehirde başlayabilirsiniz yine aynı şekilde. Anlattım ve sadece 10 dakika konuştum şu an. Ne işler yapıldığından bahsedeyim biraz daha. Başta dediğim gibi eğer acil doktor olursanız nöbet usulü çalışırsınız. 24 saat nöbet tutarsınız. Sayısına göre değişiyor ama genel olarak sistem bu şekilde. Zaten acilde nöbet tuttuğum benim vloglarım var. Eğer onları izlemediyseniz onları şimdi kartlar kısmına koyarım. Oradan izleyerek nöbetlerin nasıl geçtiğini ya da nöbetin nasıl bir şey olduğunu daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Böyle. Eğer başka başka sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Yorumlardan cevaplamaya uğraşırım ya da yeni bir video daha çekebilirim. Video bu kadardı. Videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. <laughs> Şarjım bitiyor.